Hani zor, bu mevsimde, bu soğuk şartlarda çoğunu sıcak yerlerde otururken siz sahada. Yani o yüzden e, size ne kadar teşekkür etsek az herhalde. Dolayısıyla e, inşallah kazası belası bir sezon geçiririz. Tabii aşılama çalışması siz daha iyi biliyorsunuz. Çok önemli. Özellikle bu yıl e, işte baskın aşılama bu sene ilk defa uygulanacak. E, ona başlıyoruz inşallah. E, problemsiz bir şekilde iki ay içerisinde Sivas'ta bu aşılamayı hedeflediğimiz şekilde bitireceğiz. Tabii öncelikle Şarkışla bölgesinden bu tarafa doğru, o tarafa yakın sınırdan başlayacağız.
Yalnız
Tüm sahayı aşılayacağız. Dolayısıyla tabii biz çalışma yaparken bir taraftan da düşen küpe konusunda e, mutlaka bilinçlendirmemiz lazım. Yani tüm hayvanları kayıt altına almamız gerekiyor. Artık biliyorsunuz üretim planlamasında kayıtlılık çok önemli, sigortalılık çok önemli. Yani e, sadece işletme gidince hani aşı yapalım yaparken de bir taraftan oradaki çiftçimizi, üreticimizi de bilgilendirmemiz gerekiyor. Yani vatandaş artık şu sigorta konusuna falan artık alışacak. Çünkü vatandaşın hayvanı ölüyor veya herhangi bir dağda bir e, problem yaşıyor. Ondan sonra hani bunu nasıl tekrar alabilirim şeyine düşüyor. Dolayısıyla sigortalılık gerek bitkisel üretimde gerekse hayvansal üretimde artık çok önemli. Çünkü maliyetler çok yüksek. Yani bir hayvan şu anda e, biliyorsunuz e, Türkiye ırkları yüz kırk yüz elli değil mi fiyat olarak? Dolayısıyla bunları iyi anlatmamız gerekiyor. Ve aşılamanın önemini anlatarak vatandaş işte gebe, aman şöyle olur aşı yaptırmayın falan şeyine girdiği zaman bunları e, iyi anlatmamız lazım. Ondan sonra şapa yakalanıyor. Hayvan ölümleri oluyor, bu sefer de işte varın yanlıma düşüyor. Dolayısıyla biz örnekleriyle anlatırsak, ne kadar ikna edebilirsek bizim için o artı olur. O yüzden sizlere güveniyorum. Kolaylıklar diliyorum. Şimdi hep beraber Hanlı köyüne gideceğiz herhalde, değil mi? Hanlı'ya mı gideceğiz? Önce nereye gideceğiz önce?
Üç ekip var. Üç ekip var.
Yok, üç ekip var da yani.
Önce Hanlı.
Şey, Hanlı'ya mı gireceğiz?
Yok yok.
Hanlı Gazi Bey, tamam. Biz hangi köye gideceğiz?
Hanlı'ya gideceğiz.
Hani muhtara haber verdik mi?
Muhtar hastaymış, ağızdan aldı.
Tamam.
Köyler hatırlayalım. Bizler yapamıyor ki. Tarih geldi.
Abi çekin.
Gözünü öldüreceğim. Birden
Evet, bak hele.
Belki çok kalabalık olmak strese girebilir yani. Biraz.
Ya bir şey yok.
Yok öyle yani.
Ya bak işte gör, yani göreceksin, sonuç alacaksın bundan yani.
Yok ya yapma.
Şimdi sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Aşıyı yaptığın zaman ardındaki buzağı da aşılamış gibi oluyor.
Evet.
O da aşı yapıyor.
Ateş oluyor ya bu aşıdan sonra.
Aşılar eskisi gibi değil ya, öyle çok ateş falan da yapmıyor. Dur, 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 gel.
Yok onu diyemem ya. Buzağların canı daha zor. Ne kadar küçükse o kadar iyi. Şuradan da dışında durması çok nadir aşılar.
Buzağlar soğuk ondan olma.
Kötü olmama yukarıda var mı da bilmiyorum.
Bunlar da
Bu biraz
Büyükler de soğuk olmalı.
Bunlar yeni doğum ne yapıyor? Anca belli olmuyor.
Müddet abi onlar şey.
Tamam.